Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 3. sınıf hayat bilgisi dersimizde evdeki görevlerimiz üzerine konuşalım. Evde çocuklar ile beraber anne ve babanın da görevleri vardır. Görevlerimiz çok önemlidir. Böylece düzenli, sağlıklı ve mutlu bir şekilde ailece yaşayabiliriz. Şimdi sırasıyla anne ve baba ile beraber çocukların sorumluluklarının ne olduğunu öğrenelim. Aile içerisinde herkes görevini yerine getirdiği zaman hayatımız daha kolay hale gelir. Özellikle çekirdek aile içerisinde anne ve baba ile çocukların ayrı görevleri vardır. Herkes kendi iyiliklerini aile içerisinde gerçekleştirir. Kendi görevlerini de aile içerisinde gerçekleştirir. Şimdi ailemiz içerisindeki sorumluluklarımıza ve görevlerimize bakalım. Her ailede herkesin belli görev ve sorumlulukları vardır. Herkes sorumluluğunu yerine getirdiği zaman aile mutlu ve huzurlu olur. Ailelerin şartları birbirinden farklı olabilir. Ailede yaşayan birey sayısı farklı olabilir. Anne ve babanın her ikisi de çalışıyor olabilir. Köyde ya da şehirde yaşayan ailelerin de şartları değişik olduğu için iş bölümü de farklı olabilir. Çocukların da yaşlarına ve gücüne göre evde görev ve sorumluluğu vardır. Çocuklar da her durumda anne ve babasına gücüne göre yardım etmek zorundadır. Odamızı toplamak, evimizi temiz tutmak, tuvaleti ve lavaboyu temiz kullanmak, sofrayı hazırlamada ve toplamada yardım etmek çocukların görevidir. Evde ya da bahçede yetiştirilen bitkileri sulamak, beslediğimiz hayvanlarla ilgilenmek, evimizde ya da bahçemizdeki bakım ve tamirat işlerimizde büyüklerimize yardım etmek bizim yapabileceğimiz işlerdir. Evde işleri birlikte yapmalıyız. Böylece işleri hem kısa zamanda bitiririz hem de anne ve babamız da daha fazla yorulmamış olurlar. Dinlenmeye de vakitleri kalır. Çocuklar, yaşımız ilerledikçe sorumluluklarımız da artacaktır. Anne ve babamıza onlar istemeden yardım etmek onları çok mutlu edecektir. Verdikleri görevleri de itiraz etmeden yerine getirmeliyiz. Eğer görevlerimizi yerine getirmezsek evdeki işler birikir ve aksar. Bizim yapmamız gereken işleri başkası yapacağı için onları daha çok yormuş oluruz.
Çocukların da aynı şekilde aile içerisinde sorumlulukları ve görevleri bulunur. Evdeki sorumlulukları yerine getirmek bir çocuk için çok önemlidir. Şimdi bunların ne olduğuna bakalım ve yapmamız gereken görevleri inceleyelim. Çocukların evdeki sorumlulukları. Öncelikle okula gitmek ve ödevlerini yapmak, odasını toplamak, oyuncaklarını toplamak, okul çantasını hazırlamak, sofra hazırlanırken yardım etmek, ekmek almaya gitmek, çöpleri atmak, babasının ve annesinin verdiği görevleri yerine getirmek. Bu sorumluluk ve görevlerimiz ailemiz içerisinde çok önemlidir. Özellikle anne ve babamız bizden bir şey isterse bunu doğru biçimde yerine getirmeliyiz. Bizlerin en önemli sorumluluk ve görevleri okulumuzla ilgilidir çocuklar. Mutlaka her zaman ödevlerimizi eksiksiz yapmalıyız. Aynı zamanda okul kıyafetlerimizi düzenli şekilde tutmalıyız. Böylece okul zamanı çantamızı alarak okula gitmeli ve daha sonra zamanında eve dönmeliyiz. Hiçbir yere uğramadan eve gelmek çok önemlidir. Bu bizim en önemli görev ve sorumluluklarımız içerisinde yer alır. Eğer evimize servisle geliyorsak mutlaka servisi kullanmalıyız. Ancak yürüyerek geliyorsak o zaman doğrudan evimize gelmeliyiz. Konumuz anlaşıldıysa pekiştirmek için etkinliklerimize geçebiliriz. İlk etkinliğimiz doğru mu yanlış mı etkinliği. Bakalım çocukların aile içerisinde görev ve sorumlulukları yaşına göre değişebilir. Biz az önce ne demiştik? Yaşımız ilerledikçe görev ve sorumluluklarımız da değişecektir demiştik değil mi? O zaman bu doğru bir ifadedir çocuklar. Yaşımız değiştikçe, ilerledikçe sorumluluklarımız da değişir. İkincisine geçelim. Her ailenin şartları değişik olduğu için görev dağılımı da değişiktir. Dedik ki aile ders anlatırken köyde yaşayan aileler, şehirde yaşayan aileler, hatta farklı ailelerin farklı yaşam şartları olduğu için görev dağılımları da farklıdır demiştik değil mi? O zaman bu ifademiz de doğru bir ifade olacaktır. Bakalım üçüncü göreve, üçüncü sorumuza. Evde erkeklerin görevi kızlardan daha fazladır. Çocuklar, erkeklerin ya da kızların, bütün herkesin görevleri farklı farklıdır. Bunu fazla ya da az olarak nitelendiremeyiz. Görev ve sorumluluklarımız cinsiyetimize göre değişiklik gösterebilir. Evdeki durumumuza göre değişiklik gösterebilir. Burada önemli olan gücümüze göre yapabileceğimiz bütün etkinlikleri yapabileceğimizdir.
Dördüncü etkinliğimize gelelim. Her çocuk kendi odasının temizliğinden ve düzeninden sorumludur. Evet, her çocuk öncelikle kendi çevresinden, ödevlerinden, odasından, temizliğinden sorumludur. Bu da doğru bir ifade olacaktır. Beşinci sorumuz ise diyor ki ailede yardımlaşma mutluluğu artırır. Evet çocuklar, ailede yardımlaşma, birlikte işleri yapma mutluluğu artırır. Çünkü ailenin birbirine zaman ayırmak için fırsatı olacaktır herkes birlikte yaparsa, değil mi? Ama onun tersine bir kişi yaparsa evde bütün görevleri, o kişi hem daha fazla yorulacaktır hem de sevdiklerine vakit ayıramayacaktır. Devam edelim. Doğru mu yanlış mı etkinliğimiz yine devam ediyor. Demokratik ailelerde çocuklara görev verilmez demiş. Hayır, demokratik ailelerde tam tersi, çocuklara görev verilir. Birlikte yapmaktır esas, değil mi? Devam edelim. Çocuklar annesinin verdiği görevleri yerine getirmeliler. Evet, çocuklar annesinin ya da babasının, yani aile büyüklerinin kendilerine verdiği görevleri yerine getirmelidirler. Bir sonraki sorumuz ise anne hastalandığında yemek yapmak, ütü yapmak çocukların görevidir. Ne demiştik az önce? Yaşımıza göre görevlerimiz değişebilir demiştik, değil mi? Yemek yapmak, ütü yapmak bunlar tehlikeli olacağı için çocukların yapacağı görevler değildir. Anne hastalandığında bu görevi baba ya da annenin bir yakını yerine getirebilir. Ama çocuklar tehlikeli etkinliklerde bulunmuyorlar büyüyene kadar. Bir diğer sorumuz ise ailede iş bölümü yapılmalı ve adil davranılmalıdır. Evet çocuklar, ailede iş bölümü yapılmalı ve adil olunmalı ki aile huzurlu, mutlu bir aile olsun. Bu etkinliğimiz boşluk doldurma etkinliği yine. Kavramlarımız var, anahtar kavramlarımız. Cümlede uygun yerlere yerleştireceğiz bunları. Kavramlarımız yaşımız, birikir, mutlu, mutlu ve ortaklaşa kavramları. Hemen birinci cümleyle okumaya başlayalım. Ailece yapılacak işler için nokta nokta karar alınır. Ailede yapılacak işlerde ne yapıyorduk? Birlikte karar alıyorduk, değil mi? Buradaki kavramlardan da ortaklaşa kavramı doğru bir şekilde buraya gelebilir. Ailede yapılacak işler için ortaklaşa karar alınır. Doğru. Bir diğer sorumuz nokta nokta ilerledikçe sorumluluklarımız da artacaktır. Bunu defalarca tekrar ettik, değil mi çocuklar? Neydi? Yaşımız ilerledikçe sorumluluklarımız da mutlaka artacak. Yaşımıza göre sorumluluk almaya devam edeceğiz. Üçüncüsü, anne ve babamıza onlar istemeden yardım etmek onları ne eder çocuklar? Mutlu eder, değil mi? Onları düşünmüş olmamız, onların yükünü hafifletmemiz onları mutlu edecektir.
Dördüncüsü, eğer görevlerimizi yerine getirmezsek evdeki işler ne olur? Birikir, aksar, değil mi? Ya da başkası yaptığı için o kişi gereğinden fazla yorulur. Etkinliklerimize devam edelim. Bu sayfadaki kavramlarımız tek, çiçekleri, dinlenmeleri ve çocuklar. Hemen ilk cümlemiz. Sofranın hazırlanması ve kaldırılmasında nokta nokta da yardım edebilir. Kim yardım edebilir? Hazırlanması ve kaldırılmasında çocuklar da yardım edebilir, değil mi? Anne ya da babamız yemekleri hazırladılar, sofra hazırlanacak. Burada çocukların da desteği olabilir. İkincisi, gücümüzü aşan işleri nokta nokta başımıza yapmamalıyız. Evet, görev ve sorumlulukları gücümüze göre almamız gerektiğine göre gücümüzü aşan işleri de tek başımıza yapmamalıyız. Annemizden, babamızdan ya da ailemizde başka büyükler varsa onlardan yardım istemeliyiz. <clears throat> Evdeki nokta nokta sulayarak ailemize yardım etmiş oluruz. Evdeki çiçekleri sulayarak da ailemize yardım etmiş oluruz. Buradaki bu görevi de yerine getirebilmiş oluruz çocuklar. Son cümlemiz ise anne babamıza yardım ettiğimizde onların da nokta nokta için zaman kazanmasını sağlamış oluruz. Onların da dinlenmeleri için zaman kazanmasını sağlamış oluruz. Çünkü aile büyüklerimizin de dinlenmeye ihtiyaçları vardır. Onlara da biz destek olarak gücümüze göre işleri yaparak dinlenmeleri için fırsat sağlamalarına imkan veririz çocuklar. Evet çocuklar, bugünlük de dersimiz bu kadar. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.